Merhabalar sevgili arkadaşlar, Semanın Renklerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü güzel, lezzeti güzel kuş üzümlü pilav yapmak istiyorum. Buyurun pilavımızı yapmaya geçelim. Tavamızın içine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Onun üzerine bir orta boy soğanımızı ince ince kıydıktan sonra yağımızın içine soğanlarımızı da ilave ediyoruz. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Soğanlarımız pembeleştikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı kuş üzümünü ilave ediyoruz. Arkadaşlar, kuş üzümünü bir 10 dakika önceden ılık suyla ıslıyoruz ve onu süzdükten sonra soğanlarımızın üzerine ilave ediyoruz. İçerisine 1 su bardağı pirincimizi önceden ılık suyla ıslatıp nişastası gidene kadar yıkayıp süzdüğümüz pirincimizi ilave ediyoruz. Ve üzerine 1 tatlı kaşığı margarinimizi koyuyoruz. Eğer ki margarin kullanmak istemezseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Pirinçlerimizi 2-3 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine tuz, şeker, karabiber ve tarçınımızı ilave ediyoruz. Üzerine 1,5 su bardağı sıcak suyumuzu ekliyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıp kapağını kapatıyoruz ve suyu çekinceye kadar pişiriyoruz. Pilavımız piştikten sonra üzerine havlu ya da havlu kağıt koyup bir 10 dakika dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Lezzeti ve görüntüsüyle gerçekten muhteşem oldu. Bu lezzeti mutlaka tatmanızı tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen.